Herkese merhaba arkadaşlar, ben Old Casino, hepinize iyi seyirler diliyorum. üç yüz liralık bir kasayla bugün oyunumuza başlıyoruz. Ee, bir süredir video atamıyordum Instagram'a. Ee, yeri geldi müsait olamadım ses video çekmek için, yeri geldi hani oyunun durumuna göre video açamadım. O yüzden e, bir süredir video atamıyordum. Ee, şimdi de hazır fırsatımızı bulduk. üç yüz liralık bir kasamız var. üç yüz lirayla güzel şeyler yapmayı deneyeceğiz. Bakalım elimizden geldiği kadar neler yapabileceğiz. yirmi attı. yirmiden sonra e, sağ tarafa doğru ben aldım. Sağ tarafı komple doldurdum. beş katlarını aldım öncesinde. on altı var, yirmi iki var, otuz üç var. Bütün X'lerde varız. Hadi oğlum bir güzel bir X ile başlat bizi. yirmi sekiz olur. dört lira var. Sıkıntı yok. yirmi sekiz aldık. yirmi sekizden aldık. yüz yirmi lira aldık. sekiz, on dört, yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve yirmi yediyi aldım. Şöyle, şimdi de sol taraf do-, doğru düşünüyorum ben. Umarım yanıltmaz bizi. E, sigaramı da yakayım da. Bir de arkadaşlar, e, burada da söylemek isterim, belirtmek istiyorum, bir şey belirtmek istiyorum. E, yüz lirayla elli lirayla yeri geliyor. Oynuyoruz, oyunlar oynuyoruz, oynamıyoruz değilim. Oynuyorum ben. Yani kendi adıma konuşursam ben oynuyorum. Ama şöyle bir algı var sanırım. E, yirmi üç geldi bu arada. E, sürekli kazandığımı düşünüyorsunuz. Ben daha önceki videolarımda da söyledim, yine söyleyeyim. Sürekli ben kazanamam. Kimse kazanamaz sürekli. Sürekli kazanç diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu bir kere hani anlayın artık. Hani adam bana yazıyor. Instagram'dan mesela yazıyor. Abi kasamı katlatacağım diyor. yüz liram var diyor. Kaç para olur diyor. E, gerekli cevap veriyorum. Abi kesin değil mi diyor. Değil kardeşim. Kumar oynuyoruz bakın burada. Bunun bir garantisi yok. Yani ben onu buradan yine belirteyim. Daha önceki videolarımda da belirttim. Söyledim sürekli kazanan, kazanç olmayacağını. Sürekli kazanıyorum diyen adam zaten yalan söylüyordur abi. Sürekli kimse kazanamaz bu oyunda. Herkes kaybediyor, herkes kazanabiliyor. Ama sürekli kazanç diye bir şey asla yok. Kasanın miktarı ne kadar düşük olursa kazanma risk, e, ihtimali o kadar düşük olur. Kasa miktarı ne kadar yüksek olursa kazanma şansın o kadar yüksek olur arkadaşım. Bu arada kaç eldir oynuyoruz? Bir üç, dördüncü el oynuyoruz şu an. Ee, sürekli aynı yerlerdeyiz. Gelip gidiyoruz, sürekli bir asansördeyiz. Şöyle bir nokta atışı yaptığımız yerlerden bir yakalasak çok güzel olacak. Mesela bir var. Bir çok, bir de çok güzel varız. kırk lira varız. Bir gelirse direkt bin iki yüz lira verir. Kasamız e, güzel bir ivme yakalamış olur.
Yapma altı. Yukarıda altı dört atmıştı. Sonradan dört altı attı. Tersini yaptı. Yani yukarıya baksaydık biraz şey yapabilirdik, oradan yola çıkabilirdim. Ama konuşurken o sırada onu düşünemedim, ayarlayamadım daha doğrusu. Evet, o yüzden o elimizi boş geçtik. Sağlık olsun, ne yapalım, can sıkmaya gerek yok. Kasamızın yarısından çoğu yok şu an. yüz lira kasa var, yüz on dört lira yerde var. X'lerde yine yokuz. Bir şimdi mi attım, biri yirmiye atsana, biri bir önceki yere atsan kırk lira varız be. yirmide kırk sekiz lira varım, gitti bir yanına girdi. Amına kodum o oyunu. Bu top kanser ediyor ya. Vallahi bu oyun insanı kanser ediyor ya. yediye yüklendim. Şimdi tek yüklendim. Tek yakalamam lazım. Bir nokta atışı yapmamız lazım. İvme kazanmamız için. Yani bir beş komşu aldım. Bir de yedi komşuyu aldım. on altıya girsene be, bir yanında kaldı ya. X vardı en azından. üç yüz lira alırdık. Daha fazla almış olurduk. yirmi dörtten sonra on altıya yükle, şey yirmi altıya biraz yüklendim. on yediye biraz yüklendim. Biraz fazla oldu evet. Biraz bokunu çıkartıyordum az kalsın. Son anda çekiş yap, çektik geri. Şimdi on altı yirmi altı çok güzel olur. yirmi dört tekrarı güzel olur. X'lerde yokuz. dört, sekiz, on üç hiçbirisinde yokuz. otuz üç ya, on altıya gir ya. on, amına kodumu topu on altıya gir ya. Bir yanda kaldı yine. otuz altı lira varım gitti sekiz lira olana giriyor ya. Sikeceğim ya. Hep mi bir yan olur ya? Bu üçüncü bir yan peş peşe. Yok, bir arada yirmi dörtte şey yoktuk. Evet. Nerede iyi varsak gitti hep bir yana girdi ya. beş yok, on dokuz yok, yirmi yok. X'lerde yine yokuz. İyi var, elli x'miş hepsi de. Hani gelirse yine üzülürüz de çok üzülmeyiz. <laughs> Yine bir yanda kaldı, bu sefer hiç yokuz. Tam sekize giriyordu, sekizin üstünden çektiler topu ya. sekizin üstünden çektiler amına koyayım o topu.
Şöyle yirmi sekiz komşuda varım. En güzel yirmi sekizde vardım. Sonradan otuz iki, yirmi üç arkası otuz ikiyi unutmamak lazım. Sonradan geldi aklıma. Az kalsın yetişemeyecektim. on sekiz, yirmi. on sekizde varız. iki yüz x güzel olur. iki bin lira alırız. Son kurşunlarımız bak hadi. Gir otuz ikiye. Yapma yine bir yan. Senin ben ananı sikeyim oyun gibi be. Arkadaş burada sövmek istemiyorum ama harbi sövdürüyor. Bu dört oldu be. Ayıp ya. on sekiz tek. Şöyle pullu onu alalım. otuz iki, otuz altı, bir, sıfır, on üç. on üçe yükleneceğim. elli lan geç. Ay sikeceğim. Geç heh tamam. Şimdi on üç komşuya aldım. En güzel on üçte varız. Sonra otuz altıda varız. Sonra on sekizde varız. Şu ne ortadaki? on altı, on sekiz. on sekizde otuz iki lira varız. Tek aldık oraya. Hadi oğlum. Hadi sustum, seni bekliyorum on sekiz. Bak susuyorum. Hadi ağzımı açmıyorum. on sekiz be. İşte bu be. Güm be. beş yüz x çok güzel be. on altı bin oldu kasamız. Tertemiz be. Tertemizsin. Çok güzel. Çok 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 güzelsin ya. Güm güm diye soktu onun içine. Sonunda be. Sonunda bir tek attığımız yerden bir de beş yüz x'li aldık. Çok güzel oldu ya. Efsane güzelsin sen ya. Oh. Ben şöyle küsuratımızı oynadım. yüz altmış lirayı oynadım. on altı binde sonlandırırım oyunu en, en kötü ihtimalle. Tek on bire yüklendim bu sefer. on üçte bir yan. on üç bir yandan yokuz. X'lerin hiçbirisinde yokuz. on üç bir yanda. Aa, çok terse gidiyor. Bir daha on sekiz attı. Güzel attı aslında. Yalan yok şimdi. Bu sefer güzel attı. Biz yoktuk. Küsuratı oynayacağım diye çok da önemsemedim. on bir geçti içimden on bir oynadım. En yüksek ona girdim. Bir de iki üç komşusunu oynadım. Ben burada oyunumu sonlandırıyorum arkadaşlar. üç yüz lirayla başladığımız kasayı on altı bin T L'ye kadar getirdik. Ee, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.